Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün AutoCAD'de iki boyutlu örnekler yapacağız. İlk öncelikle ilk örneğimizi ekrana almamız için ee, hemen şuradan Insert'ten Attach yardımıyla neredeyse siz oradan klasörü seçip hemen buraya gelecektir. Open'a basacaksınız. Ondan sonra şu şekilde bir yere yapıştıracaksınız. Devam edeceğiz. Şimdi bunu biraz benim büyütmem lazım tabii ki. Bakayım ne kadarmış. Şu kadar yeterli olacaktır bizim için. Hemen örneğimize başlayalım. Örneğimizde bize seksen beş, altmış sekiz ve elli çaplı üç tane daire vermiş. Hemen ee, yapalım. İlk öncelikle şuradan bir eksen çizgisi oluşturmak istiyorum. Oluşturmuşuz ama bir daha göstereyim size nasıl yapacağınızı. Şuradan hemen yeni katmana basıyorsunuz. Buraya istediğiniz bir adı verebilirsiniz. Buradan istediğiniz rengi seçin. Ondan sonra buradan şey tipine şuradan load edip şurada hemen eksen çizgisi var. OK diyeceksiniz. Ben demiştim zaten burada. Buradan da OK deyip seçeceksiniz. Her şeyi buldu. Kapatıyorum. Ne istemişti? seksen beş, altmış sekiz ve elli çaplarında iki tane daire. Hemen buradan diameter alıyorum, yani çapı. İlkini seksen beş. Yaklaştıralım biraz. Bir daha basıyorum. altmış sekiz ve elli. Bu altmış sekiz olan bizim eksen çizgimiz olduğu için hemen buna basıp şuradan eksen çizgisini seçiyorum. Devam ettiğimizde eksen çizgisinin etrafında bize sekiz çapında altı adet delik istemiş. Onu da yapalım. Hemen yine aynı şekilde aldım. Merkez noktasından yukarı doğru uzatıyorum. Buradan direkt tuttu. sekiz yazıyorum. Ardından şurada gördüğünüz şu yerin altında hemen Polar Array diye bir şey var. Ona basıyorsunuz. Şu objeyi seçip Enter'a basıyorsunuz. Sonra merkez noktasını seçiyorsunuz. Merkezi burası olacak diyorsunuz. Burayı seçiyorsunuz. Kaç tane delik varsa o kadardı. Bizde altı tane delik olduğu için şurada göstereyim. altı tane olduğu için biz altı tane yaptık.
Hemen Enter'a tıklıyoruz ve oldu. Devamında bize altında şu merkezden yine doksan ve yetmiş yarıçaplarında iki tane e, daire istemiş. Hemen C Enter yapıyorum. Yine merkeze tutuyorum. doksan, bir de aynı şekilde aldım ve yetmiş. Bunları da yaptık. yetmişlik dairemiz bizim e, eksen, yani yardımcı çizgimiz olacak. Bu yüzden M A komutunu seçip yine aynı şekilde buna benzetiyorum. <clears throat> Ardından bize kırk beş kırk beşlik iki tane açı vermiş burada. Bu açıları yapmamız için de hemen line komutunu alıyorum. Line komutunu aldıktan sonra merkez çizgisinden doksan beş santim büyüklüğünde olmasını istiyorum. Hiç enter'a basmadan tab'a basıyorum. Buradan da kırk beş yazıyorum. E S C basıp çıkıyorum. Bir de aynı komutu alıyorum. Yine doksan beş. Zaten doksan derecelik açıydı. Şuradan siz de şurayı seçerseniz doksan derecelik açıyı da kendi kendisini tutturuyor zaten. Bir de aynı şekilde yapalım. Şuraya doksan beş diyelim. Tab'a basalım. yüz otuz beş diyelim. Neden? Çünkü kırk beş, doksan, yüz otuz beş hep kırk beş, kırk beş diye gidiyor yani şurada. Bizde devamında istediği şey ise şurada yirmi yarıçaplı şu dış daire, şurası. yirmi iki çaplı da, yani on bir yarıçaplı da şu iç daire. Hemen yapalım. Circle komutunu aldık. on bir yarıçap burası. Bir daha circle komutunu aldık. Ee, yirmi yarıçaplı şurası. Copy komutu ile de hemen bunları seçip bir daha Enter'a basıp merkez noktasını seçip buraya taşıdım. Çıktım. Bir daha circle komutunu aldım. Burası on bir yarıçaplıydı. Burayı yaptım. Ondan sonra şurada bize bir ee, şey vermemizi istemiş. Burası da yarıçapı sekiz imiş. Fillet komutu ile e, sekiz yazıyoruz. Yani yarıçapı sekiz olduğu için alttan multilape'e basıyoruz. Çünkü iki tane seçeceğiz. Bir burası, bir burası, bir burası, bir de burası. Ondan sonra çıktık. Trim komutunu alıyorum ki etrafındaki şeyleri temizleyelim. Evet, gördüğünüz gibi çizimimiz tamam.
Her şey okey. Ee, şunlar fazla sanırım. Şunu, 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 şunu ve şunu sildikten sonra çizimimiz okeydir. Gördüğünüz gibi basit bir çizim. Sadece komutlar önemli. Burada kullandığım komutları size açıklamada vereceğim. Bir dahaki videoda bir tık daha zor çizim yapacağız iki D'de. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.